Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dostlarım hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bir araya getiren, kalplerimizi birbirine ısındıran Rabbi Teala Hazretleri ne sonsuz hamdü senalar olsun. Salatü selam onun edibi kerimi olan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin, alının, ashabının ve tüm sevenlerin üzerine olsun. Tüm bunlara vesile olan üstadlarımıza Rabbi Teala Hazretleri yüksek dereceler ihsan eylesin. Dostlarım yine kalplere şifa mesnevi dersinde bir aradayız. Buna ne kadar şükretsek azdır. Çünkü bugünkü konu da tam buraya işaret etmekte. Rabbi Teala Hazretleri bizi niçin yarattı? Bizi yaratmasındaki maksat neydi acaba? Dünya hayatına gelip böyle yiyip içip istediğimiz her şeyi elde etmek uğruna her şeyi yapıp yolcu olmak mı? Yoksa Rabbi Teala Hazretlerinin özellikle bizden istediği bütün topluma faydalı olacak, en çok da kendimize faydalı olacak şeyler miydi? Hazreti Mevlana bu beyitlerinde tam da buraya vurgu yapıyor. Hemen konumuza geçelim. Konu başlığımız şu: ahiret aleminde cehennem, dünya hayatında zindan, yani zahmet ve meşakkat yaratılmasının hikmeti. Dünya hayatının yaratılması, ahiret yurdunda cennet ve cehennemin yaratılmasının hikmeti neymiş acaba? Deni olanlar, deni ne demek? Yani alçak olanlar, aşağılık olanlar. Cefaya müptela olunca safvet peyda ederler. Vefa görünce cefakar olurlar. Yani alçak tabiatlı kimseler, nefisler çok zora girdikleri zaman hemen böyle saf olma, berrak olma peyda ederler kendilerinde. Çok masum olurlar. Ellerini açarlar, Rabbi Teala Hazretlerine sığınırlar. Vefa görünce, bir rahatlık gördükleri zaman, karşıdan güzel bir şey gördükleri zaman hemen ne olurlar? Cefakar olurlar, isyan ederler, şikayet ederler, hallerini beğenmezler. Onun için cehennem onların mecburi kulluk ve ibadette bulunup Ya Rabbi diyecekleri mescit hükmündedir. Bu kimseler için cehennem onlar için mescit hükmündedir. Rabbi Teala Hazretleri onları cehenneme sürüklediğinde onlar hemen birbirlerine girerler. Bizi kim böyle yaptı? Dünyada kim bize önderlik etti? Dünyadaki ideolojiyi kim kafamıza soktu? Kim bizi empoze etti? Ya Rabbi onları göster de bunları aşağılıklar aşağılığı yapalım. Ya Rabbi biz bugün gerçeği gördük, bizi geri gönder. Ya Rabbi biz bu cehennemi istemiyoruz. Bize bir şans daha ver dediklerinde Rabbi Teala Hazretleri diyecek ki Dünya hayatında secde etmedin. Şimdi o ateşe secde edeceksin. Başın o ateşin içinde yanacak. Dünya hayatında vaktini Rabbi Teala Hazretlerine ayırmadın. Gündemine Rabbini koymadın. Kur'an-ı Kerim'le günde on dakika bile olsa meşgul olmadın. İlmi merak etmedin. Madem öyle, şimdi onları hepsini şu cehennemde yap. Senin ibadet yapacağın yer burası. Senin mescidin burasıdır artık. Ayet-i kerimede söylüyor Rabbi Teala Hazretleri. Onlar kurtulmak için nara attığında Allah onları işitmeyecek. Oysa ki Allah her şeyi işiten değil midir? Semi' olan değil midir? Karıncanın ayak sesini işiten değil midir? İşitmeyecek. O gün Allah onları unutacak. Çünkü onlar dünyada Allah'ı unutmuşlar. Zindan alçak hırsızın ibadethanesidir ki oradayken daima hakkı zikreder. Artık kaçış yolları olmadığı için sürekli Hakk'a yalvarırlar. Onu zikrederler. Çünkü tek kurtuluşun artık Rabbi Teala Hazretleri olduğunu bilirler. Dünya hayatı öyle mi? Yok. Maddi anlamda çok büyük sıkıntıya uğradığında falan kişi onun işini halledebilir diye ondan medet umuyor. Falan kişi onun herhangi manevi problemini çözecek diye kapısında yatıyor. Oysa ki her şeyin çözümü Allah'tır. Amaç unutulursa araç hiçbir işe yaramaz. Araç seni götürecek olsa da muhakkak ki işte bu zillete götürecek. O hayat araban oraya sürülecek ve senin için çok büyük bir facia olacak. Ya leyteni kaddemtu li hayati. Keşke şu hayat için bir şeyler yapsaydım diyecek. Ama Allah diyecek ki bugün benim vuracağım azabı kimse çözemez. Düğümü kimse çözemez. Beşerin yaratılışından maksat ibadet olduğu için cehennem dünyada kafa tutan kibirlilerin ibadetgahı olmuştur. İnsan ne için yaratılmış? Demek ki ibadet etmek için yaratılmış. İnsan para biriktirmek, mal biriktirmek, bir sürü dönüm arazi sahibi olmak veya heveslerini tatmin etmek için bu dünyaya gönderilmemiş. Burada bize tatlı görünen, haz gibi görünen, aslında haz da veren bütün enstrümanlar bizi asıl kötü yere götürecek işlerdir. Çünkü bizim öyle bir şansımız var ki, nasibimiz var ki Allah diyor ki onların kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain olurlar. Demek ki kalbi mutmain eden onun zikri ise o zikir bizi ona götürecek. Allah sevgisi öyle bir şeydir ki sevdikçe sevesin geliyor. Dünyadaki öyle değil ki. Müzik dinlersin, belli bir yerden sonra bıkkınlık gelir. Para olur, o para seni tatmin etmez çünkü daha çok parası olanlar vardır. Çok güzel göründüğünü zannedersin, senden çok daha güzel görünenler olur. Ve bu güzelliğin geçici olduğunu bilirsin. Bütün dünyayı toplasan mezara girdiğinde hepsini geride bırakacaksın. Aslında sahip olamayacağın şeyleri topluyorsun. O yüzden İki sınıfa ayırıyor Hazreti Mevlana. Biri diyor bu dünyada Rabbi Teala Hazretleri ayette ne dedi? Yeryüzü sizin için mescittir dedi. Yeryüzünü mescit olarak kullananlar bir sonraki hayatta Rabbi Teala Hazretlerinin cemaliyle meşgul olacaklar. Ama yeryüzünde kişiye mescit olarak verilen, bu amaçla verilen o mescidi gereği gibi kullanmazsan seni başka bir mescit de bekliyor. Allah sana cehennemde mescit inşa ediyor. Artık senin ibadet yerin orasıdır diyor Hazreti Mevlana. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım ayetini oku. Ve anla ki dünyadan maksat ibadetten başka bir şey değildir. Birilerinin senin hakkında konuşmaları canını sıkıyorsa bil ki senin için amaç bu değil. Bu bir ancak cızırtı olsun kulağında. Aldırma ona. Bir şeylerle imtihan edileceksin. Bak mesela Mecit hocamız bu yakın zamanda çok büyük bir imtihan yaşıyor. Dua da edelim inşallah. İş yeriyle ilgili. Biz şahit olduğumuz için örnek veriyoruz. Tavrına bakıyoruz mesela, çok güzel. Bunun sebebi ne? Çünkü amaç bu değil ki. Sen bunun için yaratılmadın ki. Veya ben veya öteki. Bugün iş yeri sahibi olabilirsin. Bugün yüksek maaş sahibi olabilirsin. Yarın olmayabilirsin. Bunlar hep Allah'ın planladığı kader dairesi içinde bizim tercihlerimize bağlı yaşanan olaylardır. Allah Celle Celaluhu bizim ne yapacağımızı çok iyi biliyor. Rabbi Teala Hazretleri. Biz bir tek anne babamızı seçemiyoruz. Biz nerede doğacağımızı seçemiyoruz. İşte üç beş yaşına kadar anne babanın elinde. Ondan sonra artık akıl yerine geldiğinde, balik olduğunda, bir şeyleri sormaya başladığımızda artık tercih bize kalıyor. Bugün e, bazı kimseler diyor ki yabancı bir ülkede doğanların ne suçu var? Vallahi yabancı ülkede doğanların öyle güzel Müslümanlığı var ki biz Müslüman mıyız değil miyiz diye şüphe ederiz kendimizden. Çünkü Rabbi Teala Hazretleri hiç kimse yoktur ki karşısına bir işaret koymasın. Hidayet verici bir kimseyi yollamasın. Bir araç önüne sermesin. Zaten bunu yapmadığı kişiler için Allah diyor biz azap edici değiliz. Haber göndermediğimiz, kendimizin haberini vermediğimiz hiç kimseyi sorumlu tutmayız diyor. Rabbi Teala Hazretleri az önce okuduğumuz ayet-i kerimede ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ancak sizi kulluk etmek üzere yarattım. İnsanları ve cinleri. Niye? Çünkü diyor ki Allah ben gizli bir hazineydim, murad ettim ki bilineyim. Rabbi Teala Hazretleri kendini bildirerek kula ne vermiş olacak? Meleklerden üstün bir makamı vermiş olacak. Bugün bizim insan olarak dünyaya gelmemiz ne demektir biliyor musunuz? Halife olarak bir halife adayıyız biz. Halife ne demek? Rabbi Teala Hazretlerinin sözcüsü. Onun sözünü söyleyen, onun sözünü yapan, onun işlerini götüren. Allah'ın ihtiyacı var mı? Yok. Ama diyor ki kulum işlerimin kenarından tut, sana da cennetimi vereyim. Biraz daha ileri git, sana cemalimi vereyim. Sen insanlara putları yıktır, sana cemalimi vereyim. Resulümün komşuluğunu vereyim. Ama sen put yaparsan seni o putla beraber işte bu bahsedilen cehenneme sürüklerim. Biz gece yatmadan önce şöyle bir düşünmeliyiz bu dersin üzerine. Biz acaba put mu kırdırıyoruz yoksa put mu yaptırıyoruz? Put mu yapıyoruz? Hangi putlar? İşte şu gönül alemimizi sarmış şehvet putu, kibir putu, cimrilik putu, ben putu. Yani bunların yıkılması noktasında bir faydamız varsa tamam, biz Allah'ın işçileriyiz. Biz Allah'ın istihdam ettiği kişileriz. Hazreti Peygamber derdi ki, Ya Rabbi bizi kendinle istihdam et, kendi işlerine. Yani senin işlerinin işçisi olalım. Ondan gayrısı hep zarardır ha sonu. Hangi matematiği yaparsanız yapın sonu zarardır. İşte dostlarım, madem ki Allah kendini bildirmek istiyor, bunu bilmenin yolu da ibadetlerdir. Ama nasıldır bu ibadetler? Rabbi Teala Hazretlerinin bize en güzel gönderdiği, usvetun hasene olan, örnek olan Hazreti Peygamber'in yaptığı gibi. Allah Resulü ibadetlerini ahlakıyla süslerdi. Muazzam bir ahlakı vardı. Onun ahlakını görenler yaptığı ibadetleri yapmak için can atarlardı. Ama asık suratlı olursan, ama kötü huylu olursan, haset edici olursan, seni amellerin karşıdakine soğukluktan başka bir şey vermez. Adam namaz kılmıyorsa iyi ki de kılmıyorum der. Bak kılanlar böyle oluyormuş der. İbadetler ve güzel ahlak yan yana oldu mu işte Allah'ın istihdam ettiği kişiler ortaya çıkıyor. Kitaptan maksat, şu kitaptan maksat bahsettiği fen olmakla beraber Hazreti Mevlana diyor yastık için de kullanılır bu. İçinde bak dünyayı barındırıyor. Şu gördüğünüz sayfalar dünyayı barındırıyor. Bir kitap bir insanı öyle bir yere taşıyabilir ki insan hayal edemez. Yeter ki faydalı olsun. Ama diyor yastık olarak da kullanabilirsin şöyle. Şimdi fonksiyonuna bakarsak şöyle mi çok faydalı olur yoksa şunun içine girip kulaç atıp o derinlere vakıf olmak mı? Eğer sen kılıcı çivi yapacak olursan o kılıç sana olmam demez diyor Hazreti Mevlana. Sen bir kılıcı, keskin bir kılıcı duvara çakıp çivi olarak da kullanabilirsin. Ama ne kadar yavan kalır. Amacını da yerine getiremezsin. Yap, istediğin şeyi yerine getiremezsin. Böyle yapmakla diyor sen hezimete düçar olursun, eline gelecek zafer ve nusretten de yoksun kalırsın. Kılıçla cihat meydanında savaş yapılır. Kılıçla elma kesilmez ki. Duvara çivi çakılmaz. Onun amacı hasıl olmaz. Sen ne yapmış olursun? Allah'ın sana vermiş olduğu nimetleri yanlış yerlerde kullanmış olursun. Nimetler yanlış yerde kullanıldığında kişide isyan başlar. Niye benim işlerim olmuyor? Niye benim arkadaşlığım olmuyor? Niye bana iyi insan denk gelmiyor?
Neden hep benim başıma geliyor gibi putları yavaş yavaş gönül hanene dizmiş olur. Yoksa Allah hiç kimseye zulmedici değil Celle Celaluhu. Allah diyor ki bana kulluk edin. Bana kulluk etmek istiyorsanız Hazreti Muhammed Mustafa'ya bakın. Allah dostlarına bakın, evliyalara bakın. Onlar size gösterirler. İnsanların yaratılmasından maksat onların hakkı bilmesi ve ona ibadet etmesidir. Lakin her insanın kabiliyetine göre bir ibadet yeri vardır. Bakın her insanın kabiliyetine göre bir ibadet yeri vardır diyor. Kerim olan kimsenin ibadet yeri ikramdır. Alçak olanın ibadet yeri de onu hasta etmektir. Yine iki sınıf insan düşünün ki biri sürekli ikram ediyor. Bedeninden ikram ediyor. Allah için çalışıyor. Zamanından infak ediyor. İşte böyle meclislere zamanını harcıyor. Bunun yanı sıra para dağıtıyor, mal dağıtıyor, kendisine gelen her şeyi paylaşıyor. Allah Celle Celaluhu "Vallahu yuhibbul muhsinin." Allah iyilik edenleri sever ayetinin başındaki ayette diyor ki, bu bir ayet, ayetin sonunu okuduk. Şimdi başını. Başında diyor ki اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالدَّرَّاءِ. Allah bu zümreyi çok seviyor. Övgüyle bahsediyor. Göklere, yerlere, meleklere de öyle söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de de böyle yazıyor. Bize de böyle söylüyor. Kimdir bunlar? اَلَّذ۪ينَ onlar yunfikûne, infak ederler. Hangi durumlarda infak ederler? Bollukta infak ederler. Rehavet gelmez. Nasıl olsa ben yaptım, ben kazandım. Niye paylaşıyormuşum demezler onlar. Bollukta öyle bir mahcup olurlar ki ya Rabbi ben ne yaptım da bu kadar bana ihsan ettin. O zaman ben bunu hemen ortaklarıma dağıtayım. Çünkü Zariyat suresinde diyor ki o mahrum olanların sizin mallarınızda payları vardır. O mahrum olanların sizin mallarınızda payları vardır. Demek ki bizim gibi görünen mallarımız bizim değilmiş. Siz bakmayın yani tapu dairelerine, kadastroya, e-devletinize, kağıt üzerine bekçilik yapıyoruz. Bize ait hiçbir şey yok. Bırakıp gideceğin şey senin olur mu ya? Aşıklar niye aşık olduğu kimse için benim gönlümün sahibidir, benimdir diyorlar? Çünkü beraber gidecekler. Çünkü buluşma yeri var. Ama sen orada buradaki kırmızı spor arabana kavuşamayacaksın. Ona eğer ki burada çok hürmet etmişsen, sen ona sarılamayacaksın ki. Gelip bu dünyadaki arsalarına aman benimdir sakın kimse girmesin diyemeyeceksin. Onları hepsini geride bırakacaksın. Ama Allah için el ele tutuştuğun, omuz omuza verdiğin, sırt sırta verdiğin, peşinden gittiğin, peşinden götürdüğün herkesle orada beraber olacaksın. Mutlu son buna deniyor işte. Yoksa dünyada bir mutlu son yoktur. Her mutluluğun bir sonu vardır.
dünyada. O yüzden aşıklar, arifler, evliyalar, esfiyalar, enbiyalar dünya hayatına siz zannediyorsunuz yaşamak için mi gelmişler? Onlar ölmek için geliyorlar bu hayata. Ve kendilerindeki bütün bizde olan kötü o bahsettiğimiz huyları öldürüp tertemiz bir şekilde Hakk'a ulaşıyorlar. Asıl keyif yeri orasıdır. Asıl muhabbet yeri orasıdır. Burası çok kısa sürelidir ve çok iyi değerlendirmek lazımdır. Zamanı çok iyi kullanmak lazımdır. Hiçbirimizin kıyameti belli değil. Senden kıyamet saatini soruyorlar. يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ. De ki o çok yakındır. bin beş yüz yıl önce Allah Celle Celaluhu böyle demiş. Çünkü bizim kıyametimiz çok yakındır. Hepimizin ölümü bizim için kıyamettir. Madem ki kıyamettir, kıyam edip oraya ulaşmak lazımdır. Geceleri kıyamla geçirmek lazımdır. Rükûyla geçirmek lazımdır. Allah böyle hoşlanıyor. Allah seni muhabbete çağırıyor gece, tenhada. Gel kulum diyor, hiç kimse yok. Gel şu hasretimizi bir giderelim diyor. Bila teşbih. Ama sen acaba o saatte Instagram'da mısın? O saatte real videolara mı girmişsin? O saatte boş işlerle mi meşgulsün? Hadi uyku olsa yine iyidir. İşte tercih. Diyor ki kerim olan kimsenin ibadet yeri ikramdır Mecid abi. Kerim olan kimsenin ibadet yeri. O hep ikram ederken görülür insanlara. Bu ibadet değil de nedir? Tebessüm verir, sadakadır işte ikram. Malını paylaşır ikram. Bir arkadaşı, bir dostu, bir yoksul için koşturur. Aha bedeninden ikram. Ama öbürkü diyor onun ibadet yeri onu hasta etmektir. İbadeti budur. İnsanlara bela olmak, hasta etmek, zanna düşürmek, haset ettirmek, haset etmek. Hep böyle hastalıklar. Onun varlığı oraya kasvet verir. Onu gören bir kimse sıkıntıya girer. Bütün keyfi kaçar. O halde alçaklara vur ki itaat etsinler diyor Hazreti Mevlana. Kerimlere de ver ki ihsana mazhar oldukça şükretsinler. Allah Celle Celaluhu fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Beni anın, ben de sizi anayım. Anmanın en büyük, en etkili yollarından biri de Allah'a şükretmek. Şükür nankörlüğü kaldırır. Rabbine karşı çok imtiyazlı bir yere sokar seni. Peki Hazreti Mevlana niye diyor alçaklara vur ki itaat etsinler? Hani biz insanları kurtaracaktık. Hani hor görmeyecektir, hakir görmeyecektik. Hani bizdeki güzellik onlara da sirayet edecekti. Nasıl olacak? Hazreti Mevlana'nın konunun başından beridir bahsettiğimiz alçak dediği bizim bize kötülüğü emreden nefsimizdir. Aslında burada ikinci şahıstan hiç bahsetmedi. Burada tamamen bizden bahsediyor. İyiliği emreden nefsimiz, iyiliği emreden, güzellik duygusu veren, işte ikram ettiren, Güzel işler yaptıran ama işin diğer tarafında da kötülüğü emreden, haz peşinde koşturan, insanlar hakkında kötülük yaptıran. İşte o tarafı, hasta eden tarafı Hazreti Mevlana diyor kafasına öyle bir vur ki kafasını kaldıramasın. Sakın diyor ona iyi muamelede bulunma. O diyor bundan anlamaz. Onun işi şeytanla ortaklı iş tutmak. Şeytanın iyi bir tarafı olamaz. İşte diyor sen ne zaman o nefsin boynunu kırarsan, ona kötü davranırsan o sana kötülüğü emredecek haddi bulamaz. Ona da mülhime nefsi diyorlar. Sonra mutmain diyorlar, böyle gidiyor. Diğer taraftaki kötü olanı böyle yapacaksın. İyi olanı, yani sağda olanı sürekli ona lütufkar olacaksın. Sürekli ona iyi davranacaksın. İhsanda bulunacaksın. Ben bugün bu iyiliği yaptım. Maşallah diyeceksin kendi kendine, kendinle baş başa kalınca. O zaman yarın bunun bir üstünü yapmaya çalışayım diyeceksin. Çünkü Rabbim bundan hoşlanıyor. Çünkü benim Rabbim kulluk edebileyim diye yarattı. Benim Rabbim iki rekat namaz için yaratacak olsaydı bizim gölgelerimiz de ona secde ediyor. Onun ol emriyle bütün kainat secde şeklini alırdı. Ama Rabbi Teala Hazretleri kendi irademizle, kendi irademizle istiyor ki ona yaklaşmaya çalışalım. Güzel işler yapalım. İnsanlara faydalı olalım. Allah kader dediğimiz mevzu zorla yaptırılan bir şey değil ki. Bizim şurada iki kapı varsayalım. Şuradaki kapıyla şuradaki kapı. Zaten var bu kapılar. Bizim hangi kapıdan çıkacağımızı Rabbi Teala Hazretleri biliyor. Bunu biliyor. Bu zorbalık değil. Ama biz mesela şunu yapsaydık, deseydik ki bütün herkes şu kapıdan çıkacak. Sonra da deseydik ki bak ben on dakika önce bunu demiştim. Herkes buradan çıkacak ve herkes buradan çıktı. Biz zorladığımız için, buraya doğru götürdüğümüz için oradan çıkıyorlar. Ama Allah böyle bir zorbalık yapmıyor bize. Sen şuradan gideceksin, buradan gideceksin demiyor. Diyor ki kulum bak şu doğru olan kapıdır, şu yanlış olan kapıdır. Sen buradan gidersen kazanırsın. Allah o doğruluğu da vermiş. Cevabı da vermiş. Buradan gidersen işte biz razı ol. Sırat-ı müstakim denilen yol. Ama diyor şu yanlış kapıdan da girebilirsin. Biz sana irade veriyoruz. İşte irade verdiğinden dolayı, iradeye rağmen biz Allah'ı seçersek, fefirru ilallah, Allah'a firar edersek, o zaman Rabbi Teala Hazretleri diyecek ki, ayet-i kerime nasıldı? Ya eyyetuhen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Hoş geldin kulum. Ey huzura kavuşmuş kulum.
Nefsi huzura kavuşturmuş. Nefsi kötülük emrettiğinde kafasına vurmuş, iyilik emrettiğinde okşamış, ona sarılmış, ona lütufta bulunmuş olan kulum. Sen ondan razı, o senden razı. Hadi gel gir cennetime, seçkin kullarımın arasına diyecek Rabbi Teala Hazretleri. Allah böyle bir finali cümlemize nasip eylesin. Amin. Geceniz gecemiz mübarek olsun. El Fatiha temasirat.